Türkiye Cumhuriyeti modern bir devlettir ve laiklik ilkesiyle yönetilmektedir. Bu ilke ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından özenle korunmuş ve geliştirilmiştir. Ancak son zamanlarda bazı kişiler tarafından şeriatın ülkemize getirilmesi gerektiği yönünde de sesler yükselmektedir. Afişler asılmaktadır, pankartlar asılıyor. Türkiye Cumhuriyeti şeriat ülkesi değil. Bu düşünce ülkemizin temel değerlerine ve laikliğe aykırıdır ve kabul edilemez. Yaşasın şeriat gibi söylemler ülkemizin bölücü bir noktaya sürüklemektedir. Türkiye Cumhuriyeti farklı din ve inançlara sahip olan bireylerin bir arada barış içinde yaşamasını sağlamak için kurulmuştur. Bu nedenle herhangi bir dinin veya inancın üstünlüğünün dayatılması kabul edilemez. Laiklik ilkesi insanların inanç özgürlüğünü korurken devletin tarafsızlığını da sağlamaktadır. Şeriatın ülkemize getirilmesini savunan kişiler aslında demokratik bir ülkede yaşamak istememektedirler. Çünkü şeriat hükümleri özgürlüklere ve insan haklarına aykırıdır. Ülkemizde kadın, erkek eşitliği, özgürlük ve adalet gibi değerlerin önüne geçmeye çalışan şeriat, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerine açıkça karşı gelmektedir. Bu nedenle yaşasın şeriat gibi söylemlerde bulunan kişiler ülkemizin laiklik ilkesini kabul etmiyor ve Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı suç işliyorlardır. Şeriat diye bağıranların, şeriat isteyenlerin derhal idam edilmesi gerektiğini inanıyorum. Çünkü ülkemizin birliğini ve bütünlüğünü korumak için laiklik ilkesine sıkı sıkıya bağlı kalmalı ve ülkemize zarar vermek isteyenlere göz açtırmamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet olarak var olmaya devam edecektir ve şeriat gibi bölücü düşüncelerin ülkemize yeri olmayacaktır. Çünkü Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığına gelirken bir yemin eder ve der ki ben milletimi, milletimi, vatanımı koruyacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim der. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı şöyle yapıyor. Vatanını, milletini korumaya değil de şeriatçıları, Arapları korumaya yemin etmiş büyük ihtimalle. Ee, zaten kendisi Ermeni kılıklı Yahudi bir insandır. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığını unutur herhalde. Ee, ondan sonra on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan o darbe girişimini hepimiz biliyoruz ki o darbe girişimi gerçek bir darbe girişimiydi. Yani şöyle söyleyeyim, planlı bir darbe girişimiydi. Suçsuz günahsız vatandaşım, benim suçsuz günahsız insanım. Ee, on beş Temmuz şu anki ismiyle on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde neden kendilerini öldürttürdüler? Para mı verdi? Ünvan mı verdi?
Ev mi verdin, araba mı verdin ya da iş yeri açma fırsatı mı verdin? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti haklarına sahip değil miyiz? Özgürce konuşamıyoruz. Laikliğimizi yerine getiremiyoruz. Neden sesimizi kısalım? Neden şşt, dur ya yapma aman bak seni içeri alırlar, alırlar diye böyle bir korku neden var sizde ya? Türkiye Cumhuriyeti'nin haklarına sahip olmayan bir insan korkar. Size söylüyorum arkadaşlar, vatandaşlar. Beni kim yanlış anlarsa anlasın. Umurumda değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde iki bin on birden beri Suriyeliler bulunmakta. Suriyeliler bulunuyor. Suriyeliler geliyor. Bir şey dediğim yok. Ama yeter. Bu savaş artık bitti. Yani on bir on iki yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Yani ne bileyim abi, Türkiye Cumhuriyeti'ne bakıyorum. Onlar saraylarda yaşıyor. Bizim emeklilere bakıyorum. Yıkık dökük binalarda yaşıyor. Zenginlere bakıyorum saraylarda, villalarda yaşarken fakirlere bakıyorum iki odalı bir evde yaşıyorlar. Hak mı bu? Adalet mi bu? Özgürlük mü bu? Değil. Çünkü ülkenizi savunmayı bilmiyorsunuz. Ay ben şimdi konuşursam beni içeri tıkacak diye korkusundan konuşamıyorsunuz. Eğer insan olsanız da vatanınıza sahip çıksaydınız şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde Araplaşma denilen bir şey olmayacaktı. Suriyeliler, Afganlar ve daha nicesi gelmeyecekti ülkemize. Sığınmayacaklardı. Onlar geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kiraları, ne faturalar, ne başka bir şeyler zamlanmadı. Hep zamlandı. Hep zamlandı, zamlandı, zamlandı. Türkiye Cumhuriyeti laiklik bir ülke olarak ben ülkemde mülteci, şeriatçı istemiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarına göre konuşurum. Cumhurbaşkanı yemin ettiyse vatanına, milletine ve şerefine, namusuna yemin ettiyse yapmak zorunda. Ha, bu kadar bunları söylemek istiyorum. Ee, Gerçekten şeriatın ne olduğunu size şöyle söyleyeyim. Araplaşmak e, isteyenler böyle bir şey kurmuşlardır. E, ben ülkemin Araplaşmasını istemiyorum. Ben ülkemin Türkiye Cumhuriyeti olarak kalmasını istiyorum. Arkadaşlar konuşun. Konuşun. Ya ben tamam ben konuşacağım ama bu böyle diyecek. Hadi bu beni içeri. Atsın oğlum. Doğruları söyle ama. Doğruları söyle ki gerekirse on yıl yat ama gerçekçi olun. Yalancı olmayın, doğru, doğruları söyleyin, e, laikliğinizi koruyun. Hani ben şimdi C H P'liyim ya, Cumhuriyet Halk Partiliyim ya, diyorsunuz işte altı ok ne işe yarıyor? Al, o altı ok sizi... Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya. Altı ok ben size söyleyeyim: laiklik, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, e, devletçilik, inkılapçılık. Siz hiçbirinde de yapmıyorsunuz. AK Parti, C H P, C H P, M H P'li, M H P, efendim İYİ Partili, onunla bununla hepiniz bir savaş içindesiniz. Bak bizim parti yine iyi. Bizim partinin kimseye zararı yok. O yüzden akıllı olun, doğruları söyleyin, haddinizi aşmayın. Şeref ve namus üzerine yemin edenler bir e, ülkesini koruyamıyorsa kusura bakmayın da ben onu hem şerefsiz hem de vatan haini ilan edelim, bayrak haini ilan edelim.